Nasılsın?
Sağ ol.
Geçen kardeşini gönderdim, geldi. İyi oldu. Sanki biraz fazla kalmış gibi geldi.
Yine tahine bakabilirsiniz. Kışın özellikle tüketilen. Kışın özellikle ıhlamur, bitki çayları, kış çayı, ada çayı, kendi paket çayları var özellikle tüketilen nane limon, zencefil, bal, pekmez tarzı şeyler çok fazla tüketiliyor. Bunlar soran oluyor. İhtiyaca göre de getiriyoruz. Bulunduruyoruz sürekli. Tahini tabii kendimiz odun ateşinde kavuruyoruz. Günlük olarak kavruluyor. Susam, orijinal susamdan taze olarak günlük çekiyoruz. Hiçbir katkı olmadan. Tahinin orijinali bu şekildedir. Bazı yerler içine fıstık ilavesi yapıyor. Uygun fiyattan satıyor. İnsanlar hani bunda bir yanılma oluyor insanlarda. Bizdeki orijinal birebir susamdan, yerli susamdan, kavrulmuş yerli susamdan yapılan orijinal tahinimiz. Pekmezlerimiz gene orijinal olmasına dikkat etmeli insanlar. Yerinden olmasına özellikle dikkat etmeli. Biz harnup pekmezi, keçi boynuzu, üzüm pekmezi ve dut pekmezi olarak açık köylüden aldığımız ürünler bunlar. Orijinal birebir güvenilir yerden aldığımız ürünler. Yine andız pekmezi, kışın ve bu korona hastalığı için özellikle öksürük giderici çam kozalağı pekmezi, bunları da bulunduruyoruz. Özellikle akşam saati insanlar iş çıkışı çok fazla aldığı bir ürün. Biz onu da kendi imalatımız, biz aynı zamanda imalatçıyız. Çoğu ürünü kendimiz yapıyoruz. Sahlep bunların başında gelen bir ürün. 80'li 90'lı yıllardan beri yaptığımız bir ürün. Aynısını hiçbir yerde bulamayacağınızdan emin olabilirsiniz. Salep, süt tozu, nişastası, orijinal sahlep, tane sahlebin kendisi, tarçını, zencefili, bunların hepsini karıştırılıyor. Bir bardak, bunlar içmeye hazır hale getiriliyor. Bir bardak süte bir kaşık kaynatarak, sütü beraber kaynatarak, soğuktan kaynatarak yapabilirsiniz. Mükemmel bir şey. Gerçekten hani akşam ne içeyim diye düşünmeyin. Sahlep hem enerji bakımından hem vitamin bakımından yeterlidir. Gribal enfeksiyona genelde zencefil öneriyoruz. Bu zencefil doğal bir antibiyotiktir. Zencefili kaynatıyorsunuz balla beraber tüketebilirsiniz. Doğal antibiyotik, balgam sökücü özelliğine sahip. Kış çayını öneriyoruz. Karışık bitki çayı, 16-17 çeşit bitkinin karışımıdır. Bunlar günlük tüketilebilir. Akşam saatlerinde, sabah saatlerinde her an tüketilebilecek şeylerdir. Şeyi öneriyoruz ama bu tür bitkileri doktor tavsiyesinde içilmesini tavsiye ediyoruz. Biz mesela ne içelim diye sordukları zaman böyle laftan bunu için bunu için şeyine girmiyoruz. Çünkü bana iyi gelen size iyi gelmeyebilir. Size iyi gelen başkasına iyi gelmeyebilir. Bu tür şeyler için hani özellikle doktora danışmalarını tavsiye ediyoruz. Ada çayı mükemmel bir kış içeceği. Antibiyotik özelliği var gene. Tahini pekmezi kendinize bakmanız gerekiyor. Tahini pekmezi bol tutmanız gerekiyor. Sürekli olarak nane limon tüketebilirsiniz. Bal tüketebilirsiniz. Bunlar vücudu koruyacak şey. Size kendi özel yapımız şerbetimizden bahsedeyim. Elia şerbeti, güzel kokan çiçek anlamına geliyor. Tamamen kendi imalatımız. İçerisinde tarçın, mor reyhan, karanfil, gül yaprağı ve Hibiskus var. Hibiskus nar çiçeği. Bu hem sıcak olarak hem soğuk olarak tüketilebilir. Demlik çay, poşet çaylar halinde hazırlamışız. Her bir paketimiz 1 litre, 2 litre suya göre hazırlanmış. Bu tamamen şifa kaynağı. Hem zayıflamak isteyenler kullanabiliyor. Ödem attırıcı özelliğe sahip. Hem şeker hastaları kullanabiliyor. Tarçının, karanfilin etkilerinden yararlanabiliyor. Bunların karışımı da zaten kış için, kıştan bahsediyorsunuz. Hepsine de yararlı şeyler. Yani %100 doğal üretim. Böyle size kendi imalatımız öksürük tozu. Bu normal hastalıktan ziyade kesilmeyen öksürüklere önerdiğimiz bir şey. %99 işe yarıyor. Kime önerdiysek sağlıklı. Bunun birebir atıyorum size 20 gram, 30 gram. Onunla birebir balla karıştırıyorsunuz. Günde bir kaşık aç karnına kullanıyorsunuz. 3-4 yemeğe tabii Allah'ın şeyi geçiyor. %99 kime verdiysek yararlı oldu. İçerisinde tarçını var, mezeke sakızı, damla sakızı var, tarçını var. Ama bu özel tarif, çok içeriğine giremeyeceğim. Yani bu kendi imalatımız.
İyi olmuş. Sanki biraz fazla kalmış. Nasılsın? Geçen kardeşini gönderdim.